Arkadaşlar Ayşe'yi Hello Neighbor buraya hapsetmiş. Nasıl çıkaracağız şimdi? Buraya bir tane şey koymuş. Puzzle. Bunları birleştirirsek. Hey, Yiğit bir ses var. Ayşe sen orada sesini çıkartma. Bizi görmedin. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz, saklanıyoruz. Biz seni kurtarmaya geliyoruz. Ses çıkarma. Ses çıkarma sakın.
Ve geldim.
İçeri geliyor.
Nasılsın bakalım?
Bakalım yavaşça.
Bugün bebeğim olacaksın.
Geldi. Kızıma dokunuyor. Bu Hello Neighbor'ı mahvedeceğiz. Onu yatırıp gıdıklayacağız birazdan.
Alkışlarla dolu hayırlı olsun.
Önce Ayşe'yi kurtarmamız lazım.
Ocakta pişireceğim.
Ses çıkartma. Sakın ses çıkartma.
<laughs>
Hello Neighbor.
Ne?
Bakın geziyor arkadaşlar.
Gece miydim?
Yüzüne bakın.
Akşam yiyeceğim seni.
Çok korkunç bu Hello Neighbor.
O da ne? Bir ses var.
Sesimizi duydu. Eyvah, sesimizi duydu. Bizi görecek.
Ses var, evet.
Göremez inşallah. Saklan saklan Yiğit, saklan.
Yoksa bir daha mı var?
Görmesin.
He?
İnşallah gider de.
<laughs> Seni kimse buradan kurtaramaz.
Bir ses yapalım arkadaşlar. Buradan gitsin. Buradan giderse biz de kurtuluruz.
Nereden? Evin kapısı çaldı, gidip bakayım. Herhalde karabiberim geldi.
Yiğit koş, Yiğit koş. Ayşe seni kurtaracağız şimdi, tamam mı? Yiğit hemen bu puzzle'ı yap o gelmeden. Yiğit koş koş. Hemen puzzle'ı yap hemen. Bu puzzle'ı yaparsak kilit açılacakmış arkadaşlar. Hadi. Hadi Yiğit çabuk ol. Evet o parçayı da al. Çabuk. Anahtar nerede acaba? Yiğit yanlış oldu sanki. Yanlış oldu çabuk. Gelecek, sesi geliyor. Yiğit çabuk. Çabuk çabuk.
Yapamayacağım sanıyorum.
Hadi hadi çabuk birleştir, ses geliyor. Yiğit geliyor geliyor geliyor. Saklanalım saklanalım. Ayşe onlar orada kalsın, bozma. Geri geldi arkadaşlar. Saklandık.
Neredesiniz? Yemek için seni yemek yapmak için bütün malzemelerim geldi. Birazdan seni yemek yapacağım.
Sessiz olalım. Ayşe korkuyor. Ayşe'yi.
Bak bana. Benim adım ne? Nane de beni ye.
Ayşe kendini kurban ediyor bizim için.
Yiyeceğim.
Ama onu kurtarmalıyız. Ayağa kalkıyor arkadaşlar. Görecek bizi. Biz kapının arasına girdik. Yiğit korkuyor musun?
Dur. Koku var. Bir koku var.
Koku aldı.
Ne kokusu acaba?
Ya bizi yakalarsa? Ayşe'yi de kurtaramayız.
Ay dur bir dakika ya. Benim ocakta bir...
Ayağa kalktı arkadaşlar. Bizi yakalayabilir.
Dur.
Bir koku alıyorum.
Hey, kokumuzu aldı.
İki tane insan kokusu. Ama nereden geliyor bu koku? Yoksa yatağın altında var mı?
Eyvah, bizi arıyor arkadaşlar. Bizi arıyor, bizi bulacak. İnşallah bizi bulamaz. Bulamaz bizi.
Neredesiniz? Size bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum.
Heh, bizi kandırıyor, bize bir şey yapmayacakmış ama bizi yakalarsa biliyorum bizi saklayacak.
Sizi buradan kimse kurtaramaz.
Bizi de Ayşe'nin yanına koyacak. Ayşe'yi kurtarmalıyız.
Bırakmayacağım. Şu an benim ocakta yemeğim var. Şimdi gidip öbür çocuklara bakacağım. Akşam yemeğim çok güzel olacak. Gidiyorum ben.
Gitti. Hemen Ayşe'yi kurtaracağız. Koş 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 koş. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi Yiğit, bitirebilirsin onu. Ayşe'yi kurtarabilirsin. Ayşe, çok korktun mu?
Duruyor.
Korkma. Biz seni kurtaracağız şimdi.
Ya yalnız.
Çabuk Yiğit, çabuk çabuk çabuk. Çabuk Yiğit. Hızlı yap, hızlı yap. Tamam, biz seni kurtaracağız. Hadi Yiğit, hadi çabuk ol, çabuk. Ayşe'yi sen kurtarabilirsin Yiğit.
Ben hiçbir daha yapmadım.
Sen o hiçbir şey yapmadın sen ona. Biz biliyoruz o kötü biri. Hello Neighbor çok kötü biri.
Ben hiçbir daha yapmadım.
Hadi. Evet biliyoruz.
Anne bu.
Olmuyor mu? Nasıl olmuyor? Bir parçası mı eksik yoksa? Hayır, hayır. Bir parçası eksik olamaz. Bak bak, bu ikisi bir. Gördün mü?
Anladım.
Çabuk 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 kurtarabilirsin. Bir ses var. Çabuk çabuk kaçalım, çabuk kaçalım. Geliyor. Ayşe orada bekle, bizi söyleme sakın. Gel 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 gel.
Sen üşümediysen üşüyecektin.
Geldi arkadaşlar.
Yemek sıcak daha güzel olur değil mi?
Arkadaşlar geldi.
Evet.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Biz Hello Neighbor'ı yatırıp gıdıklayacağız. Ve Ayşe'yi kurtaracağız. Yap, yapbozu yapamadık arkadaşlar. Olmadı. O yüzden onu hemen gıdıklayalım.
Burada bir yapboz var.
Hadi koş Yiğit, koş koş koş. Yakala. Yiğit onu bağlayalım. Şuraya oturtturalım. Oturtturalım onu. Yakala yakala Yiğit. Yakala, oraya koyalım. Kalk Hello Neighbor, kalk.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Hello Neighbor, anahtarları ver. Ayşe'yi kurtarmamız lazım.
Hayır. Onu akşam yemeği yapacağım.
Sen o zaman yumruklarım.
O zaman Yiğit, şurada anahtar var. Onunla kilidi kıralım. Ayşe'yi kurtaralım hemen.
Hayır.
Ay Yiğit gel buradan buradan. Bak buradan çekilince açılıyor. Ayşe, Ayşe çabuk kaç. Ayşe çabuk kaç.
Hayır.
Hello Neighbor dur buradan. Kaçın kaçın hadi, Hello Neighbor geliyor. Kaçın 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 kaçın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Değil mi Ayşe? Ve daha fazla Ayşe kaçırma videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet. <laughs>